Özellikle iş hayatında dijitalleşme, yani teknolojinin gelişmesiyle birlikte dijitalleşme süreci olabildiğince hızlanmaya başladı ve aynı şekilde bu dijitalleşme süreçlerin iyileştirilmesini, herhangi bir sürecin iyileştirilmesini ve hem şirketlerin hem de çalışanların yapmış oldukları iş ve işlemlerin daha hızlı, daha kolay, daha ekonomik ve daha doğru yapılmasına destek olmaya başladı. Teknolojinin getirmiş olduğu faydalar sayesinde. Peki bu dijital dönüşümle alakalı neler var elimizde? Bir tanesi dijital öğrenme araçları, bir diğeri de dijital araçlarımız. Dijital öğrenme araçları dediğimiz araçlar bizim internet teknolojileri aracılığıyla gerçekleştirmiş olduğumuz web tabanlı, yani internet tabanlı eğitim, öğrenim, öğretim, bilgi yönetimi faaliyetlerine verdiğimiz isim. Özellikleri neler ya da bize verdiği faydalar neler? Çağdaştır, eğlencelidir, zaman ve mekan sınırlılığı yoktur. Herhangi bir yerden herhangi bir zamanda bağlanabilirsiniz. Örneğin bu videoyu şu anda izliyorsanız veya bu etkinliğe katılıyorsanız hepiniz farklı bölgelerdesiniz, farklı aktiviteler içerisindeyken aynı zamanda bu eğitime de katılabiliyorsunuz. Aynı şekilde sonuçları ölçülebilir. Örneğin bu eğitim bittikten sonra katılımcı listesini alıp kimlerin katılıp kimlerin katılmadığını görebiliyorum. Aynı zamanda bu eğitim sonrasında bir sınav yapıp o sınavın sonucuna göre değerlendirme yapabiliyorum. Yani sonuçları ölçülebilir demektir bu. Etkindir, yani aktif, etkilidir ve verimli ve tasarruf sağlar. Örneğin bir insanı, bir eğitmeni bir sınıf ortamına getirdiğinizde, bir konferans salonuna getirdiğinizde o eğitmenin bir maliyeti olacaktır. Hatta bir şehirden başka bir şehre, hatta bir ülkeden başka bir ülkeye götürdüğünüzde uçak masrafı, otel masrafı, barınma, giyinme veya yeme içme masraflarını dahil ettiğinizde çok masraflı. Aynı şekilde o salona getireceğiniz insanlar için de bir masraf üstleneceksiniz. O konferans salonu için de bir bedel ödeyeceksiniz. Ancak İnternet üzerinden verilen eğitimlerde, dijital öğrenme araçlarında bunlar tamamen minimuma indirgenmiş halde ve oldukça verimli ve size tasarruflu bir şekilde geri dönüş sağlar. E-öğrenme araçları ya da e-öğrenme ile birlikte, yani elektronik öğrenmeyi kastediyoruz. Bununla birlikte kurumların ve çalışanların hayatı kolaylaşmış oluyor. Aynı zamanda kurumların iç eğitim süreçleri kolaylaşıyor ki burası insan kaynaklarının yetki ve görev sahası içerisinde eğitim planlaması ve bu eğitimin düzenlenmesi ve sonuçlarının çıktılarının ölçülmesi. Kurumların iç eğitim süreçleri kolaylaşıyor. Aynı zamanda da dinamik, devamlı öğrenen, devamlı gelişen bir kurum kültürünü destekliyor. Özelliklerine bir bakalım. Eğitimlere her yerden sadece internet bağlantısıyla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda fiziksel bir ortam gerektirmiyor.
Ve belli bir zaman aralığında yapılma zorunluluğu da yok. Örneğin biz bu eğitimi şu anda canlı olarak çekiyoruz ve karşımda arkadaşlarım var. Onlar anlık olarak dinliyorlar. Ancak bu eğitim bittikten sonra şu andaki izleyecek olan kişiler de örneğin video kaydından izliyorlar. Dolayısıyla belli bir zaman aralığında yapılma zorunluluğu yok. Herhangi bir yerden bu eğitime katılabilirsiniz, izleyebilirsiniz ve hiçbir zaman silinmeyecek demektir veya uzun süreler yayında kalacak demektir. Başka, eğitimci ile çalışanların veya katılımcıların aynı ortamda, sınıf ortamı olabilir veya konferans ortamı olabilir, yani yüz yüzeyi kastediyoruz. Aynı ortamda ve aynı anda bulunma zorunluluğu da ortadan kalkıyor. Başka bir faydası, çalışanlara zamanını ve mekanını kendine göre düzenleyebileceği alternatif bir eğitim sağlıyor. Örneğin ben insan kaynakları olarak bir eğitim planlaması yaptığımda çalışanlarımın hepsini bir sınıf ortamına veya bir salon, seminer salonu ortamına toplayıp iş gücü kaybının da önüne geçmiş oluyorum. Hem maliyet getireceği ek maliyetlerin önüne geçmiş oluyorum, hem de personeli de oraya getirmek zorunda kalmıyorum. Aynı zamanda iş aksamasının da önüne geçmiş oluyorum. Çalışanlar istediği zaman akşamleyin, sabahleyin, hafta sonu, resmi tatilde, izinli gününde fark etmez. İstediği zaman geniş bir aralıkta düzenleniyor bu eğitimler ve istediği zaman o eğitime katılabiliyor ve istediği zaman tamamlıyor demektir. Çalışanlar ders, eğitim, konu içeriklerine istedikleri zaman tekrar tekrar ulaşabiliyorlar. Örneğin bu canlı yayını şu anda karşımda izlemekte olan, fiziksel olarak izlemekte olan arkadaşlarım bu eğitimin tekrarını eğer video kaydı almamış olsaydık bir daha bulamayacaklardı. Ta ki ben bir daha eğitim verdiğim zaman. Ancak video izleyen arkadaşlarım şu anda hızlı konuştuğumu düşünürlerse durdurup geriye alıp tekrar ileriye alıp devam edebilirler. Veya durdurup başka işlerini görüp tekrar cihazlarının başına geçip kaldığı yerden o eğitimi devam ettirebilirler. Anlamadıkları yerler için geriye sarabilirler veya tekrar tekrar daha sonraları bu işlemi tekrar edebilirler. Başka bir özelliği de ya da başka bir faydası da çalışanlara e-posta veya tartışma odaları gibi etkileşim araçlarıyla kendi aralarında veya eğitmen ve konunun uzmanlarıyla iletişim kurabilecekleri bir platform sağlar. Şimdi gelin bu eğitim platformlarının hangileri olduğuna, en yaygın kullanılanlara bir göz atalım. Örneğin online eğitim programlarından ya da platformlarından bir tanesi btk Akademi, içerisinde ağırlıklı olarak bilişim teknolojileri eğitimleri bulabileceğiniz ve alabileceğiniz ücretsiz bir eğitim platformu. Başka bir tanesi en sık kullandığımız ve başka amaçlarla da kullanıyoruz aslında ama bunun eğitim kısmında kullanabiliriz. YouTube, yani içerisinde videolarımızı görüntüleyebiliriz, videolar yükleyebiliriz. Eğitim platformu olarak kullanabiliriz burayı. Profesyonel eğitimlerimizi kendimiz de çekip yükleyebiliriz. İnsanların istifadesine sunabiliriz.
Veya burada sadece gruba özel, bir şirkete özel eğitimlerimizi yükleyip insan kaynakları olarak bu platforma eğitimlerimizi yükleyip bütün çalışanların buradan istifade etmesini sağlayabiliriz. Bu videolarımızı herkese açık, yani genele açık da koyabiliriz veya sadece o bağlantı linkine, bağlantı adresine sahip olanların erişmesini de sağlayabiliriz. Başka bir online eğitim platformu Coursera. Burada da yine ücretli, ücretsiz çeşitli kurumsal veya bireysel eğitimlere ulaşabilirsiniz. Hazır eğitimler. Coursera'da ve BTK Akademi'de hazır eğitimler var. Şirketimiz için personellerimize, çalışma arkadaşlarımıza bir insan kaynakları tarafından bir eğitim planlaması yapılıp buradaki belirlenmiş eğitimlerin linkleriyle birlikte çalışma arkadaşlarımıza gönderip onların bu eğitimlerden istifade etmelerini sağlayabiliriz. Daha sonrasında da bu çıktıları ölçümlemek için bir sınav, bir test ortamına tabi tutabiliriz. Ancak YouTube'da bu tarzda hazır eğitimleri planlayabileceğimiz, alabileceğimiz gibi aynı zamanda kendimiz de bir eğitim planlaması yapıp, bir eğitim oluşturup bunu YouTube'a yükleyebiliriz. YouTube'un Coursera'dan ve BTK Akademi'den farkı da burada. Başka bir online eğitim platformu Khan Academy. Burası da yine Coursera gibi, BTK Akademi gibi hazır bireysel veya kurumsal eğitimlerin bulunduğu, ağırlıklı yabancı dilde bulunduğu bir platform ve eğitimleri ücretsiz. Yine insan kaynakları eğitimlerini planlayıp buradaki eğitimleri alıp belirli isimleri, belirli başlıkları ve bu eğitimleri kendi çalışanlar için planlayabilirler. Aynı şekilde başka bir eğitim platformu ve çok sık kullanılan bir platform Udemy. Burada da yine diğer eğitim platformlarında olduğu gibi hazır olan eğitimler üzerinden çalışma arkadaşlarımıza eğitim planlaması yapabiliyoruz. Başka bir eğitim platformu onducera, başka bir eğitim platformu Lambda ya da MyLambda. Bunlar da yine diğerleri gibi Coursera gibi ya da BTK Akademi gibi, Khan Academy gibi hazır online eğitim platformları arkadaşlar. Burada bu anlatmış olduğum eğitim platformlarının arasında YouTube kendi özelliğiyle sıyrılabiliyordu. Çünkü kendimiz ekstradan eğitimler yükleyebiliyorduk çalışanlarımız için veya genele açık insanlar için. Aynı şekilde bunun benzeri bir ayrışan başka bir uygulamada Moodle. Moodle açık kaynak kodlu, yani ücretsiz bir sunucuya yüklenmiş olan bir eğitim platformu arkadaşlar. Ve Moodle'ı kendi şirketiniz için bir sunucuya yüklettiğiniz zaman bilişim departmanı tarafından burada kendiniz istediğiniz gibi artık eğitimlerinizi hazırlayabilir, içerikleri oraya yükleyebilir, sınavlarınızı oradan yapabilir, testlerinizi kimler eğitime katılmış, kimler hangi düzeyde yüzde kaçını tamamlamış, kimler hangi sınava kaç defa girmiş, ne kadar puan almış, hangi noktadalar, tamamen başından sonuna kadar bir eğitimi bu sistem üzerinden yapabilirsiniz.
Birçok üniversite Türkiye'de Moodle altyapısını kullanıyor. Ücretsiz açık kaynak kodlu. Aynı şekilde birçok belediye de kendi kurumsal kurslarında veya hizmet içi eğitimlerinde kendilerine oluşturmuş oldukları eğitim platformlarının altyapısı olarak Moodle'ı kullanıyor. Aynı şekilde sayısız şirkette Moodle altyapısını kullanabiliyor. Şimdi de dijital uygulama araçlarına göz atalım. İnsan kaynaklarının veya çalışanların veya sosyal hayattaki herhangi bir kişinin çok rahatlıkla belirlenmiş alanlarda kullanabilmesi için tasarlanmış sistemler, bazıları ücretli, bazıları ücretsiz, ancak bizim buradaki konumuz insan kaynakları olduğu için insan kaynakları temelli dijital araçlardan bahsedeceğiz. Online toplantı uygulaması Microsoft'un Teams uygulaması. Ücretli kısmı da var, ücretsiz kısmı da var. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz bunu. Çeşitli kısıtlamalara sahip ve adresi de ekranda gördüğünüz şekilde. Özellikle pandemiyle birlikte bu tarz mobil uygulamalar ya da online uygulamalar sıklıkla kullanılmaya başlandı. Toplantı ya da ekran paylaşımı uygulamaları. Microsoft Teams de bunlardan öne çıkanlarından bir tanesi. Başka bir online toplantı uygulaması Google'ın Meet uygulaması. Yine aynı şekilde Teams'e çok benziyor. Başka bir uygulamamız ise yine sıklıkla çıkan ve özellikle pandemide zirve yapmış olan bir uygulama. Hepimizin bildiği eminim ki Zoom online etkinlik uygulaması. Şimdi buradaki bu üç uygulamada arkadaşlar birbirinin hemen hemen aynısı. Ufak tefek ticari farklılıkları mevcut ya da uygulama farklılıkları mevcut ama asıl kapsam olarak üçü de aynı. Ne işe yarıyorlar? Microsoft Teams, Zoom ve Google Meet, bunlar sizin ortak bir seminer düzenlemenizi, eğitim düzenlemenizi, toplantı, konferans düzenlemenizi sağlıyor. Başka bir yönde de eğer insan kaynakları kısmında işe alım uzmanıysanız, örneğin mülakatlarınızı online yapacaksınız. Bu üç uygulamanın biriyle çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Peki dördüncü bir uygulamamız da gelsin. Skype uygulaması. Skype'da online görüşme uygulaması. Aynı zamanda ben buraya eklemedim ama bazı şirketlerin WhatsApp'ı kullandıklarını, FaceTime'ı kullandıkları, Apple'ın FaceTime'ını kullandıklarını, Google'ın arama kısmını, görüntülü arama kısmını kullandıklarını da duyuyorum. Ben çok kurumsal bulmuyorum onları. WhatsApp'ı, FaceTime'ı ya da Google'ın kendi Android telefonlarının ya da tabletlerinin kendi içerisindeki o görüntülü görüşme kısmını, o biraz daha özel diye düşünüyorum. Ama biz kurumsal alanda görüntülü görüşme yapacağımız zaman ekranda da gördüğünüz gibi Skype uygulamasını kullanıyoruz. Eğer çoklu yapacaksak Zoom, Microsoft Teams ya da Google'ın Meet uygulamalarını kullanabiliyoruz.
Online dijital dönüşüm aracımız var. Office uygulaması ki bu son zamanlarda artık güncellemelerle birlikte Office 365 oldu. Web ortamından, tabletinizden, telefonunuzdan, bilgisayarınızdan herhangi bir yerden ortak çalışma yapabiliyorsunuz. Çünkü cloud dediğimiz bulut tabanlı uygulamalar. Neler bunlar? Hepimizin bildiği PowerPoint sunum hazırlama programı uygulaması, Word metin tabanlı yazı biçimlendirme uygulaması, yazı oluşturma uygulaması veya Excel tablolama uygulaması. Bunlar artık bilgisayarımızda saklı bir program olmaktan çıktılar ve Office 365 sayesinde bulut tabanlıya geçtiler. Dolayısıyla ben dünyanın neresinde olursam olayım başka bir yerdeki arkadaşımın hazırlamaya başladığı bir sunumu başka bir cihazdan aynı sunuma ulaşıp düzenleme yapabiliyorum. Veya benim yaptığım, oluşmuş olduğum bir toplantı tutanağını diğer bir arkadaşım başka bir bilgisayardan anında ulaşıp değiştirebiliyor. Tabii izinler ve yetkiler sınırlaması altında. Aynı şekilde bunun başka uygulamaları da var. Onlar da yine kullanılabilir. Birkaçından da yine bahsedeceğim. Online doküman yönetim aracımız var. Docs, Google.com üzerinden ulaştığımız Google'ın Docs'ları yani dokümanları. Bu da tıpkı Office 365'e benziyor. Yine PowerPoint gibi, Excel gibi, Word gibi yazı, resim ya da tablo biçimlendirme, sunum hazırlama uygulamaları var içerisinde ve bu da yine bulut tabanlı ve ortak bir şekilde çalışabileceğimiz platformlar. Başka bir uygulamamız PowerPoint'e benziyor ama çok daha farklı efektler uyguladığımız, çok daha profesyonel gösteren bize eğitimlerimizi de içerisinde hazırlayabileceğimiz bir uygulama Prezi uygulaması. Online tabanlı, eğer lisanslısını alırsanız Prezi'nin logosu kalkıyor. Eğer lisanssız almışsanız, lisanssız kullanıyorsanız Prezi logosunu görüyorsunuz. Masaüstü uygulaması olarak çıkartıyor. Çok harika, şık size sunumlar hazırlıyor. Çok profesyonel. Genellikle konferanslarda falan kullanılıyor, seminerlerde kullanılıyor. Ancak sizler ofis içerisinde çalışanlarınıza, çalışma arkadaşlarınıza eğitimlerinizi hazırlarken isterseniz Office 365'in içerisindeki PowerPoint'i kullanabilirsiniz. İsterseniz Google dokümanların içerisindeki sunum uygulamasını kullanabilirsiniz. İsterseniz burada ekranda görmüş olduğunuz Prezi'yi kullanabilirsiniz. Bunlar offline dediğimiz hazırlama ve sonrasında da yayına sunma araçlarımız. Örneğin eğitim konusunda. Peki diyelim ki biz insan kaynaklarının eğitim kısmındayız ve eğitim hazırlaması yapıyoruz. O zaman az önce de söyledim, tekrar hatırlatacağım. Office 365'te Google dokümanlarla ya da Prezi ile sunumumuzu hazırladık. Nereye yükleyeceğiz bunu? Hemen bir önceki dijital öğrenme araçlarına gelelim. YouTube'a yükleyebiliriz. Oradan arkadaşlarımıza verebiliriz.
Kendi şirket içerisindeki web sitemizin altına bir alan açtırıp oraya Moodle yükleyip onun içerisine yükleyebiliriz. Veya eğitimlerimizi istersek senkron dediğimiz canlı eğitim şeklinde verebiliriz. Bunun için de önümüzde 3 tane vardı, hatırlayalım tekrar. Dijital araçlarımız içerisinde nelerdi bunlar? Zoom'la yapabiliriz, Google'ın Meet ile yapabiliriz veya Microsoft'un Teams uygulaması ile yapabiliriz. Aynı şekilde eğer mülakat yapıyorsak da Skype'da çok rahat bir şekilde yapabiliyorduk, hatırlatmış olayım. Online grafik tasarım uygulaması bu broşürlerden tutun iş ilanı hazırlamaya, animasyonlar hazırlamaya, hatta ve hatta CV'ler veya broşürler, kataloglar hazırlamaya kadar her şeyi çok geniş bir alanda yapabileceğiniz harika uygulamalardan bir tanesi. Bulut tabanlı yine ekip olarak yönetebiliyorsunuz. Bir dosya üzerinde aynı anda onlarca kişi çalışabiliyor. Canva'yı bu amaçla kullanabilirsiniz. Özellikle işe alım süreçlerinde iş ilanını tasarlarken insan kaynakları bunu kullanabilir. Başka insan kaynakları çeşitli duyurularını hazırlarken, sosyal medya üzerindeki görsellerini hazırlarken de bu Canva'yı kullanabilir. Şirket içerisindeki duyuru panosuna asılacak olan duyuruları hazırlarken isterse Office 365'in içerisindeki Word'ü, isterse Google'un dokümanları içerisindeki yazı programını, yazı biçimlendirme programını, isterse daha görsel olsun istiyorsa da Canva'yı kullanarak o görsel çalışmayı hazırlayıp koyabilir. Online görsel düzenleme uygulaması Pixlr. Bu uygulama birebir Adobe'nin Photoshop uygulamasının web versiyonu ve ücretsiz. İçerisinde herhangi bir resmi yükleyip veya kendiniz sıfırdan da oluşturabilirsiniz. O resim üzerinde düzenlemeler yapıp daha sonra dışarıya tekrar aktarabilirsiniz. Örneğin resminizi kırpabilirsiniz, biçebilirsiniz, resminizin üzerinde efektler uygulayabilirsiniz. Sonra da dışarıya aktarabilirsiniz. Eğer elinizde lisanslı bir Adobe'nin Photoshop uygulaması yoksa, Lightroom uygulaması yoksa her zaman ulaşabileceğiniz internet üzerinden Pixlr var. Buradan ulaşıp görsellerinizi çok rahat bir şekilde düzenleyip daha sonra isterseniz az önceki anlatmış olduğum uygulamalar içerisinde kullanabilirsiniz. İsterseniz başka amaçlara da kullanabilirsiniz. Online beyaz tahta uygulaması genellikle eğitimlerde veya sunumlar yaparken kullandığımız tıpkı gerçek hayattaki whiteboard dediğimiz beyaz tahtalara benzeyen ama bunun dijitalleştirilmiş hali. Elinizde bir kalem var. O kalemin renklerini değiştirebiliyorsunuz ve hazır şekiller var isterseniz. Bunlara tıklayarak ekran üzerinde çizimler yapabiliyorsunuz. Konuyu daha net bir şekilde anlatabiliyorsunuz. O nedenle Miro'yu ücretsiz olarak kullanabilirsiniz veya benzer şekilde whiteboard uygulamalarını, yani beyaz tahta uygulamalarını kullanabilirsiniz. Bu da yine planlamalar açısından veya gerçekten beyaz tahta artık kullanmayı bırakmış olanlar için oldukça faydalı bir uygulama.
Online kampanya yönetim uygulamamız var. Ben yine en sık kullanılanları derleyip toplamak istedim sizler için. Benchmark, toplu e-mail gönderim programı arkadaşlar. Örneğin 500 kişi, 1000 kişi iş başvurusunda bulundu ve bunlara toplu olarak bir duyuru yapacaksınız. Mesela şu tarihte, şu saatte mülakatlar başlayacak ya da iş başvurunuz olumsuz sonuçlanmıştır diye. Normal şartlarda standart e-mail programınızı kullanırsanız belli saatlik ve günlük limitler var. Bu limitleri aştığınız zaman spam'e düşme ihtimaliniz çok yüksek ve karşı tarafa ulaşmayabilir. Eğer e-mailiniz karşı tarafa ulaşmazsa veya spam'e düşerse ve aday da bunu görmezse o zaman hakkınızda olumsuz düşünebilir, olumsuz yorumları sosyal mecralar üzerinde yapabilir. O zaman bunun önüne geçmek için izinli pazarlama dediğimiz ya da izinli dijital pazarlama dediğimiz kampanya yönetim uygulamalarından faydalanıyoruz. Onlardan bir tanesi ekranda da görmüş olduğunuz Benchmark. Aynı şekilde yine benzeri MailChimp'i de kullanabilirsiniz. Toplu e-mail pazarlama. Genelde dijital pazarlamalarda çok kullanılıyor bu. Toplu e-mail gönderimlerinde, etkinlik gönderimlerinde. Örneğin 23 Nisan kutlu olsun, 19 Mayıs kutlu olsun diye müşterilerinize göndereceksiniz. Veya elinizdeki portföyünüzdeki e-mailleri izinli olmak kaydıyla gönderim yapacaksınız. Onun için elinizin altında ikinci bir marka, birincisi Benchmark'tı, ikincisi MailChimp'ti. Bunun benzerinde başka uygulamalar da var. Tekrar söylüyorum, ben en sık kullandığım ve kendim kullanıp da deneyimleyip beğendiğim uygulamaları sizler için derleyip topladım. Online görev yönetim uygulamamız var. Harika ötesi bir program Trello. Hem masaüstü versiyonu var, hem web versiyonu var, hem tablet hem telefon versiyonu var. Örneğin havaalanındasınız, Trello'yu açtınız, düzenlemelerinizi yaptınız. O sırada arkadaşınız da bilgisayardan bağlandı. Sizin yaptığınız düzenlemeyi anında gördü başka bir yerden. Dünyanın her neresinde olursanız olun. Zaten cloud dediğimiz bulut tabanlı uygulamaların bu güzel yanı var. Aynı anda ekip olarak çalışabiliyorsunuz. Peki Trello'da ne yapabilirsiniz? Trello'da kategoriler oluşturabiliyorsunuz. Aynı ekran içerisinde görüp alt alta görevler ekleyebiliyorsunuz. Tıpkı post-itlerin alt alta gruplanarak yapıştırılması gibi düşünebilirsiniz. Ve bunları da arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Örneğin yapılacaklar, yapılmışlar, sırada bekleyenler, kontrol bekleyenler diye gruplar oluşturunuz. Her birinin altına küçük küçük kartlar ekliyorsunuz ve o kartlar tamamlandıkça sürükleyerek diğer kategorinin altına koyabiliyorsunuz. Ama baktığınız zaman ekrana hepsini tek bir ekranda görüyorsunuz. Farklı insanlara verebiliyorsunuz ve diğer bazı özellikleri de var. İş akışlarımızı planladığımız uygulama ben de çok sık bir şekilde kullanıyorum. Şirket içerisinde veya eğitim içerisinde arkadaşlarıma görev atamalarını Trello üzerinden yapıyorum. Özellikle eğer online çalışan, uzaktan çalışan veya hibrit çalışan bir şirketseniz kesinlikle eliniz ayağınız olacak bir program Trello veya benzer uygulamalarda kullanabilirsiniz.
Başka bir uygulama tıpkı Trello'ya benziyor, biraz daha yaygın kullanılan başka bir uygulama Slack. Slack sayesinde de yine ekibiniz içerisindeki çalışma arkadaşlarınıza görevler tanımlayıp görevlerini yaptıkça sürükle bıraklarla tamamlama işlemlerini yapabiliyorsunuz. Görev yönetim uygulaması ya da ekip görev uygulaması diye de geçiyor. Trello ve Slack bunlardan iki tanesi olmuş olsun. Online iş planlama uygulaması Coggle. Coggle sayesinde de arkadaşlar yine diğerlerine benzer şekilde işlerinizi planlayabiliyorsunuz. Bu da benim çok sık kullandığım uygulamalardan bir tanesi. Örnek veriyorum, departmanınız içerisinde Coggle için olsun veya Slack için olsun veya Trello için olsun departman içerisindeki görevlendirmeleri yapabilirsiniz. Örneğin Trello'da iş başvurusu yapan ya da mülakata geçmiş olan 50 adayı mülakat yapılacaklar kategorisi altına dizersiniz kartlarını ve mülakatlarını yaptıkça mülakatı yapılanları alırsınız. Sonrasında mülakat başarılı, mülakat başarısız kategorileri açıp yan yana onları sürükleyerek başarılı, başarısız kısmına koyabilirsiniz. Her bir kartın içerisine PDF'ler, resimler, web siteleri, her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Ve baktığınız zaman da derli toplu hepsini tek bir masa üzerinde, kendi masanızın üzerine CV'leri çok net bir şekilde yaymışsınız, gruplamışsınız gibi düşünün. Trello bunun dijital hali veya Slack bunun dijital hali veya farklı bir amaçla kullanıyoruz ama şirket içerisindeki ekiplerin görev dağılımı için Coggle bunun için verimli bir araç. Online not tutma uygulaması çok büyük ihtimalle Android telefon kullanan arkadaşlarım, ağırlıklı olarak Android kullananlar için söylüyorum, Google'ın Keep'ini kullanıyordur. Ben Android kullanmıyorum, o yüzden Google Keep kullanmıyorum ama benzer başka bir program kullanıyorum. Bulut tabanlı uygulamalar sayesinde Google Keep'te bulut tabanlı bir uygulama ve not tutmamızı sağlıyor. Notlarımızı almamızı sağlıyor. Benim kullandığım ücretli bir uygulama Notability. Bu uygulamada arkadaşlar kalemle tabletim üzerinde notlar alabiliyorum. O notları kesip biçebiliyorum. Ağırlıklı olarak öğrenciler de çok kullanıyor. Tablet kullanan öğrenciler, Apple tabletlerini kullanan öğrenciler. Burada öğretmenin sesini de aynı anda kaydedebiliyorsunuz ve siz çizerken Apple'ın ekranına o anda sesi de kaydettiği için senkronize olmuş oluyor. Ve en başta ders bittikten sonra örneğin veya toplantı bittikten sonra çalma düğmesine bastığı anda kullanıcı ilk başta nasıl oluşturduysa o sırayla oluşturuluyor. O sırada duyuyorsunuz. Bu artık öğrencilerin veya çalışanların işini kolaylaştıran uygulamalardan bir tanesi oldu. Bunun benzeri başka uygulamalar da var ama ben kendim kullandım ve çok memnun kaldığım için yine sizlere de tavsiye etmek istedim ve ekranınıza da getirdim. Online görev yönetimi uygulamalarından başka bir tanesi Microsoft'un To Do uygulaması.
Ben bunu da çok sık kullanıyorum arkadaşlar. Bugün yapacaklarımın hepsini takvim uygulamalarını ayrıca kullanıyorum. O takvim planlaması çünkü. Ama bazen de takvime ait olmayan yapılacak olanlar olabiliyor. Onları da alt alta ekliyorum veya günlere de bölebiliyorum. Yaptıkça üzerine tıklayıp üzerine çizebiliyorum. Daha sonra bu yapıldı, bu yapılacak diye. Böylece unutmanın da önüne geçmiş oluyorum. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bazen görürsünüz televizyonlarda, videolarda, ekranlarınızda hala beyaz tahtayı ayaklı, üç ayaklı beyaz tahtayı ofislerinde kullananlar var ve onun üzerine yazıyorlar. Özellikle satış pazarlamacılar yazıyorlar, üzerine çiziyorlar. Artık bunlar kalktı arkadaşlar. Artık dijital dönemdeyiz. Dijitale ayak uydurmak zorundayız. Onun için ne var? Beyaz tahta uygulaması var. O online toplantı uygulamaları var. Ekranda gördüğünüz Microsoft To Do gibi görev listeleme ya da not tutma uygulamaları var. Online formlar ve anketler oluşturduğumuz çok yaygın bir şekilde kullanıyor olabilirsiniz. Biz de kullanıyoruz. Google'ın Forms'u. Herhangi bir veriyi alabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Bittiği zaman da başvuruları kapatıp Excel olarak kaydedebilirsiniz. Google'ın Forms'u bunun için biçilmez kaftan. Google'ın Drive uygulaması da tam bir depolama. Eskiden CD'lerimizi taşıyorduk yanımızda, hard diskler taşıyorduk yanımızda, sonradan USB bellekler taşımaya başladık yanımızda ama artık bulut tabanlı depolama birimleri var. Bunlardan bir tanesi de Google Drive. Masa üstünüzde senkronize olabiliyor bilgisayarınızda, telefonunuzda. Mesela ben bilgisayarımda Google'ın Drive'ına veya başka bir Drive'a yüklediğim bir dosyayı anında tabletimden veya telefonumdan ulaşabiliyorum ve gerçekten hayat kurtarıcı uygulamalardan bir tanesi. Aynı zamanda yedekleme işlemleri için de kullanabilirsiniz bunu. Örneğin bilgisayarınızda kaybolmasını istemediğiniz dosyalar var. Google Drive'e koyabilirsiniz. İnsanlarla, başkalarıyla paylaşmak istediğiniz evrakları Google Drive'a yükleyip oradan bir bağlantı linki alıp karşı tarafa iletebilirsiniz. Download etmesini, indirmesini sağlayabilirsiniz veya görüntülemesini. Başka bir uygulama, dosya paylaşım uygulaması WeTransfer. WeTransfer şu işe yarıyor. Aynı biraz önceki söylediğim Google Drive'ın benzeri, ancak burada yüksek boyutlu dosyalarınızı sürükle bırakla bir platforma yükleyebilirsiniz. Belli bir süre boyunca orada yayında kalıyor gizli olarak ve size verilmiş olan adresi de karşı tarafa iletip download etmesini sağlayabiliyorsunuz. Google Drive'den farkı, Google Drive'da her zaman kalıyor. WeTransfer bir Drive olarak tam kabul görmüyor. Burası dosya transfer, büyük dosyalı transfer platformu diye düşünebilirsiniz. Örneğin büyük bir dosyanızı, bu video kaydını ben e-mail ile birisine gönderemem ama WeTransfer'e yükleyip WeTransfer linkini karşı tarafa verdiğimde o download edebilir. Büyük boyuttaki dosyalarımızı şirkette içerisindeki diğer arkadaşlarımızla paylaşırken WeTransfer'i kullanabiliriz. Ücretsiz kısmı veya ücretli kısmını.
Özellikle online eğitimlerde veya etkinliklerde kullandığımız, faydalandığımız uygulamalardan bir tanesi Kahoot. Bu da online öğrenme tabanlı bir test uygulaması. Kendiniz testler hazırlayabiliyorsunuz, kartlar hazırlayabiliyorsunuz. Soru cevap şeklinde öğrenmeyi oyunlaştırmış, öğrenmeyi eğlenceli hale getirmiş bir uygulama Kahoot. Aynı şekilde benzer bir araç, online öğrenme aracı ve kartlardan oluşuyor Quizlet. Bu da kendi içerisinde örneğin İngilizce kartlar oluşturmuş, hazır kartlar da var. Siz de oluşturabiliyorsunuz. İngilizce kelime öğrenmek istiyorsunuz, oradan seçebilirsiniz. Veya başka bir alanda hazır kartlar var. O kartları çevire çevire öğrenebilirsiniz. Öğrenmeyi yine eğlenceli hale getiriyor. Siz de kendi çalışma arkadaşlarınız için, insan kaynaklarının eğitim departmanı için söylüyorum. Çalışma arkadaşlarınız için Quizlet üzerinden veya Kahoot üzerinden çeşitli oyunlaştırma uygulamaları hazırlayıp gönderebilirsiniz. Ölçme, değerlendirme işlemlerinizi Kahoot üzerinden ya da Quizlet üzerinden yapabilirsiniz. Aynı şekilde online eğitiminizi Microsoft Teams üzerinden verdiniz veya Google'ın Meet'i ya da Zoom üzerinden ya da Skype üzerinden verdiniz ya da YouTube üzerinden kendiniz Moodle üzerinden hazırlamış olduğunuz videolar üzerinden vermiş oldunuz. Sonrasında ölçümlemeyi nasıl yapacağız? Google'ın Forms'u üzerinden, aynı şekilde Microsoft'un da Forms'ları var. Soru cevap şeklinde bir teste tabi tutabilirsiniz. Sonuçları Excel olarak alabilirsiniz veya Kahoot ya da Quizlet üzerinden daha eğlenceli, daha dinamik bir araç sunabilirsiniz eğitimin sonuçlarını ölçümleyebilmek için. Başka ve son uygulamamız online ekran kaydetme uygulaması. Bu da ağırlıklı olarak ekran kaydetme hem çalışanlarımıza yardımcı olmak için bir konuda nasıl yapıldığını bilmedikleri zamanlarda veya eğitim uygulamaları çekerken de çok kullanılıyor. Online olarak ekranınızı kaydedebilirsiniz. Screencast-O-Matic. Bu program online bir program veya benzer şekilde kendi bilgisayarınızda da yüklü programlar olabilir. Örneğin telefonun kendi ekran kaydedici uygulamaları var. Benzer şekilde nasıl yapılacağını bu tarz uygulamalar sayesinde bir eğitim videosu haline dönüştürebilirsiniz veya bir yardım videosu haline dönüştürebilirsiniz.